Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Hasta kaydımızı listelemiştik. Şimdi hasta silme. Silmeden kastım arkadaşlar, aktif olan durumunu pasifleştireceğiz. False yapacağız yani. Hemen sil kısmına çift tıklayalım. Burada da aynı şekilde yukarıdaki gibi forma link vereceğiz. Tabi formumuz şu an yok. Bir form ekleyelim arkadaşlar. FRM hasta sil. Tamam. Şimdi önce linki verelim arkadaşlar. FRM hasta silden FR nesnesi üretelim ve bu FR'yi gösterelim. Tabi bu hasta sil formumuzda hemen şuradan Properties'ten hasta kaydı silme kısmı olsun. Center yapalım. Burada form border'ını ne yapıyorduk? Fix yapıyorduk. Tamam, yeterli. Şimdi hasta kaydını sileceğiz ama nasıl yapalım arkadaşlar? Şöyle yapalım. Sileceğimiz hastayı önce aşağıda listeleyelim tüm hastaları. Daha sonra yukarıda arayalım. Aradığımız kayıt varsa silelim. Yani şurada biz bir önceki videoda hastaları listeledik değil mi? Şunu önce alayım arkadaşlar. Copy diyeyim. Önce bir hastaları listeleyelim. Bunu yapıştırayım. Tabii şurada bunu boyutlandırmak için şöyle yapalım. Biraz aşağıya alalım. Şu şekilde. Tamam. Şimdi burada bir label, bir text box ekleyelim. Silmek istediğimiz kaydı bulalım önce. Biz hastayı TC'sine göre arayalım arkadaşlar. Numara ya da TC artık. Numara diyelim. Hemen text box ya da masked text box alalım arkadaşlar. Tabi bunlar da aslında vardı ama şöyle yapalım. Bunu da hemen şuradan şunu seçiyorum ve 11 olması için 5 tane var. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam. Şimdi bir buton ekleyelim. Butonumuz önce ara olsun arkadaşlar. Önce arayalım. Yani TC'ye göre arayacağız. Daha sonra da sileceğiz. Hemen bir tane de kopyala yapıştır yapalım. Bu da sil olsun.
Şimdi bunları isimlendirelim. Buton iki tane olduğu için. Şurada btn ara olsun. Şurada btn sil olsun. Name'ini değiştiriyoruz. Bu txt numara olsun. Txt numara olsun. Tamam. Şimdi önce arayacağız ama şuraya dataları bir getirelim. O yüzden şurada bizim formun load'ına bir geçelim arkadaşlar. Şurada hasta listeledeki arkadaşlar kodları alacağız. Burada listele fonksiyonumuz vardı. Bir de şu connection vardı. Onu da alalım. Kopyalayalım. Sile gelelim. Şurada boş bir alana yapıştıralım. Daha sonra bu listele fonksiyonunu çağıralım. Listele. Burada arkadaşlar connection'ı ben yapıştırdığım zaman OLEDB'yi otomatik Visual Studio ekliyor. Eğer eklemiyorsa siz bunu elle yazın arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bu kısmı bir görelim isterseniz. Çalıştıralım. Hasta sil. Gördüğünüz gibi hasta kayıtlarımız bunlar. Ben şimdi aradığım hastanın TC'sini buraya yazacağım, bulacağım. Daha sonra da sileceğim. Mantık bu. Şimdi silmek için butonumuza geçiş yapalım. Önce arayalım arkadaşlar. Şuradaki kayıt. Şöyle hizaya alacağım. Bunu da biraz hizalayalım. Biraz butonlarda büyütebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi önce arayalım. Ara tuşuna bastım. Şimdi burada butonumuza bastık. Şurada kopya alayım. Yapıştıralım. Burada aynı mantık arayacak. True diyecek. Ayrıca and diyeceğiz. Ayrıca bir de parametremiz olsun. Ne olsun? TC hastanın şeyi neydi arkadaşlar? Şurada hemen veri tabanımızı bulalım ve açalım arkadaşlar. Bin debug eczane DB. Şimdi hastalar TC no diye tabla geçiyorum arkadaşlar. Şimdi burada hastanın TC'sine göre arayacağız. TC no eşittir parametre 1. Parametre 1. Tamam. Şartımız bu olacak. Biz bunu tabi bunu data adaptörle yapmak gerekiyordu. Ya da şöyle yapacağız. Şöyle yaparsak olur mu acaba? Bir bakalım. Çift tırnak. Txt numaradan gelen text. Bir bu şekilde deneyelim arkadaşlar. Olursa bu şekilde listelemiş olacağız. Şimdi bir çalıştıralım. Yani bağlantıyı açıp kapatmaya gerek olmuyor data adaptörle yaparsak. Şimdi burada hasta sil diyelim. Tamam. Burada bu şekilde 100 TC'si olan kişi 1, 1, 1, 1 ara dedim. Gördüğünüz gibi buldum. Şimdi bu şekilde bulsun. Daha sonra da silelim. Bu şekilde yapalım. Mantığımız bu olsun.
Şimdi sil butonuna geçelim. Sil butonuna çift tıklayalım. Şimdi burada gene arayacağız, bulacağız ama sileceğiz. Kayıt silme olayımız var. Şöyle yapalım. OLEDB bir komut. Komutumuz şu olsun arkadaşlar. Komutumuz update olacak arkadaşlar. Hastalar from hastalar neyi sileceğiz? Biz burada bir şartımız olsun. Şartımız şu olsun arkadaşlar. Hastalar tc no'su eşit olsun parametre 1'e. Böyle yapalım. Connection yapalım. Connection'ımızı açalım. Daha sonra kapatalım. Açıp kapattığımız kısmın arasına ne yazacağız? Önce parametremizi bir yazalım. Parametre add with value P1. Neydi P1? P1'imiz şu arkadaşlar. Txt numaradan gelen text. Bu. Şimdi komutumuzu yazacağız ama integer sonuç diyelim. Komut execute non-query sil diyoruz. If diyelim. Sonuç sıfırdan büyükse silme işlemi gerçekleşmiştir. O yüzden bir mesaj verelim. Kayıt silindi ya da şöyle yapalım. Txt numaralı kayıt silindi diyelim. Yeterli. Ancak diğer durumda silinmemiştir arkadaşlar. Silme işlemi başarısız diyelim. Bir hatalı durum var yani. Hata. Mesaj box'ın butonu OK. Mesaj box'ın ikonu da warning olsun. Şimdi tabi burada <clears throat> şöyle de bir şey var. Aradığımız kişiyi bulma durumumuz var. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Bir bakalım. Burada sileceğimiz durum şu arkadaşlar. Tabi parametre bu dedik ama update demeyecektik. Update hastalar set diyecektik. Set durum eşittir false olsun. Yani durumunu aktifte pasif yapacağız. Yukarıda çünkü biz durumu aktifleri listeliyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi bir çalıştırıp görelim. <coughs> Tabi her durumda arkadaşlar listele fonksiyonu her durumda çağıralım. Çünkü silinme durumunu da görelim. Tekrar açalım arkadaşlar.
Şimdi burada hasta sil diyelim. Hastalarımız bunlar. Yani listelesek de aynı sonucu görüyoruz ama şimdi ben burada 66 olanı önce arayalım. Aradık. Silmek istiyorsak sil diyeceğiz. Numaralı kayıt silin dedi. Şu an gördüğünüz gibi 66 numaralı kimse kalmadı. Tabi burada mesela ben 1, 2, 3, 4, 5 gibi bir kayıt silmek isteyelim. Sil dedim. Silme işlemi başarısız. Yani bir hatalı bir durum var anlamında bir hatalı bir durum olduğunu gösterdik. Yani silme aslında veri tabanında bu kişiyi silmedik arkadaşlar. Tabi biz bunu listelesek de görmeyeceğiz. Listeleyelim. Ve burada 66 numaralı kimse yok. Ancak ben bunu aslında ne yaptım? Veri tabanımıza gidelim. Bu 66 numaralı kişi duruyor. Kapatalım. Tekrar açalım. Bunun durumu false oldu. Yani burası pasifleşti. Silmeden kastım bu arkadaşlar. Eğer ben bunu tekrar aktifleştirirsem ve programı da tekrar açarsam TC'si 66 olan kişi gene listemizde gözükmesi gerekiyor. Ama biz bunu kaydetmediğimiz için göremedik herhalde. Bir kaydedip kapatalım arkadaşlar. Şimdi tekrar burada listele diyelim. Gördüğünüz gibi 6 numaralı kişi geldi. Yani ben aslında bu kaydı silmiyorum veri tabandan. Çünkü ilişkili tabloları silmek sıkıntı oluşturur arkadaşlar. Bunları bu şekilde gözükmeyecek şekilde ayarlıyoruz. Silme işlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda güncelleme kısmını yapacağız. Şu kısmı. Onu da yaptık mı hastalar kısmı bitmiş oluyor. Bir sonraki video buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.